Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben İlayda. Bugün sizinle Toca Life'da nasıl ücretli olan eşyaları açabiliriz, alışveriş merkezini falan nasıl açabiliriz, onu göstereceğim. Mesela videoya geçelim. Buraya Toca Life hediye hilesi yazıyoruz. Ondan sonra şu en üstteki Toca Life Queen'in tüm hediyeler videosunu tıklıyoruz. Durdurun, evet. Açıklama kısmındaki linke tıklıyoruz. Şöyle karşınıza şimdi bir site çıktı. Bir dakika açılsın. İsterseniz buradan şunu şöyle küçük yapabiliyorsunuz. Burada hata yardımcısı yazıyor. Oradan şimdi indirin. Köşedeki şimdi indirime tıklıyoruz. İndiriyoruz. Şöyle hızlı bir şekilde iniyor. Ben de daha önceden yüklü olduğu için ben indirmeyi iptal ediyorum. Siz inmesini bekleyin. Şöyle bir uygulama olması gerek. Şöyle bir uygulama. O uygulamayı açıyoruz. Bir dakika, açıyoruz. Giriyoruz uygulamaya. Bunu geçin şöyle. Atla. Şurada şey var. Büyüteç var. O büyüteci tıklıyoruz. Çıkan yere Toca Life yazıyoruz. Yanlış yazdığınız zaman çıkmıyor. Toca Life yazıyoruz. Ve şuradaki mavi şeritli olanı indiriyoruz. Şu mavi şeritli olan uygulamayı. Şu uygulamayı bir dakika. Şu uygulamayı. Etrafını çizdiğim uygulamayı indiriyoruz. Ben indirmiştim daha önceden. Hemen şöyle çıkıyoruz buradan. Gelen mesajı açıyoruz dediğim gibi. Şunu açıyoruz. Giriyoruz uygulamaya. Şurada mod yazıyor. Gördüğünüz gibi modu etkinleştirebilirsiniz. Etkinleştirmeyince bir şey değişmiyor yani.
Toca Boca.
Her halükarda oluyor bir şeyler. Ücretsiz hediyeye tıklıyoruz. Böyle bakın burada alışveriş merkezleri var. Buralarda daha çok ev Burada mesela sahil evi. Burası mesela dağ evleri. Burada köy evleri var. Burada otel. Böyle evler var. Bu evleri istediğiniz gibi girebilirsiniz. Burası alışveriş merkezi. Hastane falan var bu kısımda. Bu kısım zaten oyunun bize verdi. Bakın bu kısım zaten oyunun bize verdiği kısımda. Ücretsiz hediye yani şurası. Şurada her gün ücretsiz hediye oluyor. Hatta hiçbir zaman gitmiyor diyebilirim. Şöyle giriyorsunuz. Mesela şuraya böyle gördüğünüz gibi şuradan başlayalım. Şöyle birinci ev, 2, 3, 4, 5 ve 6. Bu 6 evi size veriyor. Mesela bunu inşa ediyoruz. Ama orayı inşa etmeyelim. Mesela bu evi aynen orayı inşa edelim. İnşa ettiğimiz zaman hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Oyun kendisi bir şekilde inşa ediyor zaten. Ondan sonra böyle iki kere iki şey olanlar asansörlü iki katlı oluyor. Giriyoruz. Mesela daha çok inşa edebiliyoruz. Şunu inşa edelim. Şunu bakalım. Hemen 3'ten birer tane inşa edebiliyoruz. Bunu açıyoruz galiba. Şuraya giriyoruz. Onun yanına da şöyle inşa edelim. Edemiyoruz. Ben bütün evlerimi sizin yanınızda inşa edeyim. Şunu inşa edelim. İlk geldiğinde yani koyduğunuz zaman mutfak dolapları falan koyulmayabilir. Yani ama bir gece beklediği zaman oyun bir gece beklediği zaman hiç kimse oynamadan bir gece boyunca beklediği zaman şey oluyor. Dolaplar, raflar açılıyor. Eğer beklemezseniz raflar, dolaplar açılmayabilir. Şöyle göstereyim. Bakın bu tarafta böyle bir yer var. Ondan sonra bakın burası ters kuşları. Burası restoranların olduğu kısım. Burada futbol sahası, basketbol, okul var mesela şurası okul. Video çekmeye güzel bir yer. Karakol falan var. Burada lanetli ev var. Kötü bir yer böyle. Bilmiyorum ben. Burası da köy dediğim gibi az önce göstermiştim buraları. Şurası film seti. Film setine de girebilirsiniz. Evet, şimdi tekrardan dönelim. Ve ilk önce ve ilk olarak 3 katlı eve bir girelim.
Evlerin içinde gösterip videoyu bitiriyorum. Çünkü zaten fazla süremiz oldu. Siz de doya doya izleyin diye zaten videoyu elimden geldiğince kısa tutmaya çalışıyorum. Böyle bir yer. Asansörün içine şu kısımdan şöyle kedi yatağı falan koyar. Bir dakika. Asansörün içine şu kısımdan arabaya tıklayarak yeni süsler de geliyor ayrıca. Böyle asansörün içine balonlar koyabiliyoruz. Ben koyuyorum şahsen şöyle. Ve koltuğa da girerek burada şu minik koltuğu koyamıyorum, şu içine koltuk yani ben koyabiliyoruz diye hatırlıyorum. Böyle birinci kata inelim bir de. Birinci katı da gösterip videomu bitiriyorum. Dediğim gibi kısa tutmaya çalışıyorum. Elimden geldiğince de kısa tuttuğumu düşünüyorum. Burası da birinci kat oluyor. Bakın şöyle göstereyim.
Bir şey
Şöyle kapıyı açabiliyorsunuz. Burası da bilgisayar falan var. Bu bilgisayarı nereden koyduğumu size göstereceğim. Odalar böyle büyük. Ama oda sayısı kısıtlı maalesef. Ben de kısıtlı olmasını istemezdim. Burada zil var işte falan filan. Bunu da buradan alabiliyorsunuz. Işıkları istediğiniz gibi dilediğiniz kapatabiliyorsunuz. Burası tam bir lüks bir ev yani. Lüks dairem diye bir kısım vardı orası. Ben yani böyle bir yer. Şuranın kapısını örtüyorum yine. Bu büyük kısım. Burası şöyle küçük kısımlar da var. Evet, üst kata çıkalım bir kere daha. Üst katta göstermediğim şeyler var. Zaten tahmin ettiğim gibi siz evleri gezersiniz, düzenlersiniz, görürsünüz ama ben yine de yani koymak istemediğiniz şeyler olabilir diye söylüyorum. Bu katta havuz var. Şunu böyle şeyler şöyle şu an hareket ettirdiğim gibi ne diyorlar ona? İşte şişme balonlar. Ben size onları da göstereyim. Evet, onu şu içeriye gidiyoruz. Yine dediğim gibi arabaya tıklıyoruz. Ve bakın şöyle bir dakika şunu kontrol edelim. Böyle vesaire şöyle şöyle veya şöyle karpuzlu tatlı miniş şeyler var. İsterseniz şurada şey var. Ve tam bahçeye yani havuz kısmına uygun şöyle bir şey var. Şöyle biraz aşağıya gidince bunlar mesela tam havuza uygun şeyler aslında. Böyle arasına da koymaya uygun sehpalar var şurada. Bakın şurada. Şöyle şunları da aralarına koyabilirsiniz. Mutfak kombinlemenize şurada bakın. Bu dolap var. Onun önüne şu, şu ve şu şekilde set yapabiliyorsunuz ve tabii ki de şunlar var. Bu şekilde set yapabiliyorsunuz. Şimdi onları atayım mutfağınıza koyarsınız.
Şunları da şuradaki artı kısmına basarak istemediklerinizi şuradan atabilirsiniz. Son olarak banyoları falan da göstereceğim. Görüyorum ondan sonra işte. Giriyoruz. Bakın banyoda şöyle bir sürü çeşit havuz şey var. Buna uygun kombin yapmak istiyorum diyenler için şurada buna uygun olarak şöyle bir şey var. Buradan şunu alabilirsiniz. Ayna olarak da aynada böyle çeşitli var. Ayna olarak da ben bunu tercih ediyorum. Yani siz de istediğini tercih edebilirsiniz. Burada makyaj malzemeleri var. Burada ise bunlara uygun olarak şöyle bir çöp kutusu ve şöyle bir süpürbanı süpürüyor gerçekten de yani daha iyi. Şöyle isterseniz bunu mutfağa televizyonun altına koyabilirsiniz. Şunları kaldırayım. Ben mikrofonum sesimi pek. Evet, şimdi şunları da kaldırayım. Bakın dediğim gibi çöp buraya zaten yapılmış daha önce. Şunları kaldırayım. Perdeleri istemiyorsanız veya farklı başka odalara koymak istiyorsanız perdeler şurada oturma odasından şuraya giriyoruz. Hatta yatak odasından raf kısmına giriyoruz. Bir dakika. Ve burada televizyonlar var. Şurada şöyle şeyler var. Yani şunlar lamba takabiliyoruz. Buralar zaten. Burada da güzel çantalar, kutular, sandıklar, valizler var. Burada çeşitli boya çeşitleri var. Bir dakika. Şurada çeşitli boyalar var. Renkler var falan. Evet, ben burada genelde şeyi tercih ediyorum. Tabloya giriyoruz yatak odasından. Buralarda perdeler. Ve bu perdeleri şu şekilde açıp kapatabiliyoruz. Evet. Yatakların kenarlarında güzel görünebiliyorsunuz. Yatak olarak böyle birçok çeşit yatak var. Şu yatağı koyarsanız eğer şu şekilde kapatabilirsiniz.
Ve yataklarınıza yastık koymak isterseniz veya diyelim ki siz bu yatağı aldınız ve bu yatağı süslemek istiyorsunuz. Oturma odasına ışıka giriyoruz. Işıktan biraz aşağıya gidince şunu göreceksiniz. Bunu da şu şekilde yatağın başına koyarak şöyle uyurken güzel bir ambiyans verebilirsiniz. Açayım ben şunları çünkü şu an gözüm yerinde. Bugün ev yapmayı öğrendik. Bugün bu kadar. Şöyle yapayım. Bugün bu kadar da bir dahaki videomun nasıl bir içerikli olmasını isterseniz bana yorumlara yazın. Ben de yorumlardan ne içerikli videolar istediğinizi çekeyim. İyi günler.